Merhaba. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa içinde bu gördüğünüz malikanenin bir tanıtımını yapacağız size. Evet Aslı'cığım, içeri doğru geçelim. Evet. İlk önce villamız e, gördüğünüz şekilde e, geniş, büyük ve villamız e, sıcak ve soğuk iki şekilde e, çalışma sistemi mevcut. Villamızın etrafına doğru bir geçiş yapalım Aslı'cığım. Önde gördüğünüz alan yeşillik, oturma yeri, oturma yeri, full deniz manzarası. Didim'in en üst tabakasında bir yer burası. Gördüğünüz yer. Yerden ısıtması mevcut villamızın. Villamız beş artı bir ayrı mutfak, beş yüz metrekare arsa içinde. Tek müstakil villa. Güney cepheli, sabah güneşi evin içinde. Evet, gördüğünüz etrafı komple. Isı yalıtım, ses yalıtım mevcut. Jacuzzi sistemi mevcut havuzda. Evet, şuradaki villamız, örnek villamızın havuzu doldu. Bu villaya bir bakabilirsiniz. Şeklini, şemaline. Evet, burasını örnek amaçlı havuzu doldurduk. Evet. Villamızın manzarası, havuzu böyle. Evet, içeri doğru geçelim. Hemen girişimiz şurada. Meyve ağaçları, e, limon ağacı, elma ağacı, muz ağacı diye şeftali hepsi, hepsi var. Evet, burası villamızın girişi. Evet, burası girişi. Burada çift cam var villamızın girişinde. Buradan giriş yapıyoruz. Burada bir vestiyer var. Vestiyer, oturma yeri, ayakkabılık, eşya koyma yeri. Evet, villamızın girişi. Villamız akıllı sistem bir ev. Ee, eve giriş dediğimiz zaman bütün ışıklar, bütün panjurlar otomatikmen açılıyor. Evet, villamızın girişinden girdiğimizde hemen solda küçük bir banyomuz mevcut. Evet, burada bir banyomuz mevcut. Küçük dediğim, küçük dediğim normal dublekslerde en büyük banyo ama burada küçük diyoruz. Evet, burada geniş bir salonumuz mevcut. İtalyan boyası, klima sistemi, bütün özellikler düşünülmüş. L E D tavanlar çok güzel. Yani burada bir iki gün küçük işler kalmış. Evet, villamız teslimat aşamasında. Buralar İtalyan boyası. Bakın seramik gibi gözüküyor. Bunlar İtalyan boyası. Burada İtalyan boyası. Evet, kapılar lake. Rengi çok güzel. Evet, burada yine burası lake. Bu şekilde. Ee, şurada bir oturma yeri yapılmış. Üstü kapalı. Havuz başında. Havuza buradan girebiliyorsunuz. Yaz ve kış sıcak havuz, soğuk havuz özelliği mevcut. Alt katta bir odamız mevcut. Evet, geniş bir geniş bir mutfağımız mevcut. Sinekliklerimiz takılı. Evet, mutfağımız bu şekilde. Mutfağımız gayet geniş. Aslı, ne kadar güzel, görüyor musun? Ne kadar geniş. Evet. Evet, burada yine gördüğünüz bütün sistemler, e, arıtıcısı, dokunmatik her şey, arıtması, her şey takılı. Yani en küçük ayrıntılar bile düş- düşünülmüş. Yani bunlar gerçekten işçilik gayet güzel. Renkleri, kapı uyumları, yerler, seramikler gayet güzel. Evet, alttaki bir odamız da burada var. Toplam beş oda var. beş oda. Burada yine küçük bir odamız daha var. Az şimdi orayı da gösterelim. Tavanlar yine L E D. Evet.
Her yerde mineral sıva, şey ipek sıva, İtalyan boyası düşe, düş, döşenmiş. Buralar bu şekilde. Yerler öyle. İşte birinci sınıf. Yani dünyanın masrafı, dünyanın parası bunlar. Merdivenler bir de yürüdükçe ışık yanıyor. Ben de yanmadım, sen de yanıyor. Yani garip bir şey. Evet. Evet. Evet, üst katta gene burada bir odamız mevcut. Odamız gayet geniş. Evet, burada ebeveyn banyolu bir odamız mevcut. Ben biraz önden gideyim, tanıta tanıta. Işıkları yakayım. Aslım sen de gezdir. Evet. Orada ebeveyn banyosu mevcut. Orada bir odamız daha mevcut. Evet. Okula yakın burası. Ok- okula yakın. İlkokul var, ortaokul var. beş yüz metre ileride. Gene banyomuz burada. Hol gayet geniş. Evet. Giyinme odası mevcut. Giyinme odasının camlarının sipariş verilmiş. Burada camlar takacak buralara. İşte bir haftalık küçük, iş, küçük bir iş, tatil işleri daha var burada. Giyinme odası burası. Evet. Şimdi şu hol çok güzel. Hol. İtal- İtalyan boyası komple. Evet, burada gene burası cam. Giyinme odası bunlar. Bu şekilde. Ee, banyomuz mevcut burada. Ebeveyn banyosu ve giyinme odası mevcut. İki tane oda, e, dolap koymuşlar camdan. İç, içeriden dışarısı gözüküyor. Dışarıdan içeri gözükmeyen kalın camlar, damperli cam. Evet. Villamızın son odası da burası. Akıllı sistem villa. Burada elektriğini kendi üretiyor. Bu villanın çok özelliği var. Elektriğini kendi üretiyor. Ürettiğiniz elektriği Aydem, buradaki TEDAŞ Aydem'e satabili- satabiliyorsunuz. Elektrik parası ödemiyorsunuz burada. Villamızın fiyatı da yirmi yedi milyon beş yüz bin T L. Evet, yirmi yedi milyon beş yüz bin T L. Daha birçok özelliği var. Özelliği var. Özelden yazdığınız zaman ben biz size diğer özelliklerini de göndeririz. Herkese iyi günler.